Merhaba, ben Yasemin Talay. Bu parçamızda SolidCam Torna'da C A M parçası tanımlamayı öğreneceğiz. Şekilde gördüğünüz gibi parçamız var. Bu parçamız daha önce Solidworks ortamına tasarlanmış. Ve biz bunu SolidCam'e aktarmasını yapacağız. SolidCam'e aktarabilmek için ilk önce yeni bir dosya açmamız lazım. Bunun için SolidCam'e geldim. Yeni Torna'ya tıklıyorum. Yeni bir pencere açıldı karşımıza. Bu tamamen e, kayıt yerimiz ve C A M parçamızın bilgisiyle alakalı bir penceredir. Bu ilk iki satırımız bizim parçamızı nereye kaydedeceğimizle ilgili. Parça adının bulunduğu kısım, parçamızı isimlendirdiğimiz kısım. Model adı ise SolidCam normalde direkt e, sizin tasarladığınız modelinizin üzerine çalışmaz. Bu modelin bir kopyasını alır. Bu modelimizin nerede bulunduğunu gösterdiği bir kısımda yer almakta. Tabii kayıt yerimizde üç tane çeşitli unsurumuz var. Eğer siz hiçbir şey işaretlemeden direkt e, buradaki uzantıya dosyanızı kayıt etmek isterseniz, e, bu uzantı bizim daha önceden belirttiğimiz C A M ayarlarındaki e, C A M parçası klasörümüzdür. Direkt C A M parçanızı bu klasöre kaydeder. Ama siz dersiniz ki e, benim Solidworks modelimin bulunduğu yere kaydetsin. O zaman da tek yapmanız gereken model dosyasının bulunduğu klasörü kullanmanız. Bunu işaretlediğiniz takdirde Solidworks modeliniz neredeyse C A M parçası modeliniz, C A M parçanızı da program otomatik olarak Solidworks modelinizin yanına kaydediyor. Bir diğer kısım ise göz at. Siz ne daha önceden belirlediğiniz kullanıcı klasörünü kullanmak istemiyorsunuz, ne de model dosyasının yanına kayıt etmek istiyorsunuz. Böyle bir durumda göz ata tıkladığınız takdirde bilgisayarınızda istediğiniz herhangi bir yere dosyanızı kaydını yapabilirsiniz. Geldim buradan tamama tıklıyorum. User klasörüme kayıt yapacağım ve geldim tamam diyorum. Şimdi asıl penceremize geldik. Burada biz neleri tanımlıyoruz? İlk önce ondan bahsedeyim. Tabii ki ilk önce bir kontrol ünitemizi belirliyoruz. Çünkü G kodlarımızın nasıl çıkacağı tamamen bu kontrol ünitesine göre belirleniyor. Ee, ardından sıfırımızı tanıtıyoruz ve daha sonrasında ise işleyeceğimiz malzemenin stoğunu ve parçamızın son şeklini programa tanıtıyoruz. Şimdi ilk önce burada kontrol ünitemizi seçelim. Bakın burada Fanuc O T var, Lacamara M T var, okuma var. Ben buradan Fanuc O T'yi seçiyorum.
Fanuc ortayı seçtim. Ardından referans tanımlaya tıklıyorum. Şimdi açılan penceremizde bakın program bize üç tane alternatif sunuyor. Yüzey seç, tanımla ve koordinat sistemini seçin. Yüzey seç genelde en çok kullanacağınız yöntemlerden birisi olacaktır. Ki parçanız zaten silindirik yüzeylere sahiptir. Dönme merkezi deyip o silindirik yüzeyini seçtiğiniz zaman bakın şu an tersi de var, isterseniz bu tarafa çevirebilirsiniz. Size program otomatik olarak sıfırınızı oluşturmakta. Tanımla ise tanımladığı program sizden iki tane e, yön tanımlamanızı isteyecektir. Zaten bakın burada program soruyor size Z yönünü ve X yönünü isteyecektir. E, tabii ki bunun için daha önceden ya e, bir sketch bırakırsınız ortama. Bu sketchleri seçerek yönleri tayin edebilirsiniz. Ya da bakın aşağıda benim koordinat giriş pencerem var. Buradan koordinatları girişini yaptığınız zaman bu yönler doğrultusunda tanımlı yöntemiyle sıfır noktanızı program oluşturur. Koordinat sistemini seçin ise e, biliyorsunuz SolidWorks ortamında biz e, düzlemler, e, yani plane'ler, eksenler ve koordinat sistemleri yaratabiliyoruz. Normalde bu e, koordinat sistemi oluşturma butonu Features menüsünün altında referans geometri adı altında geçer. Şu an biz montaj ortamında olduğumuz için bakın burada referans geometri olarak görünmekte zaten. Ve bunun altından koordinat sistemi yarattığınız takdirde parçanıza ilişkin SolidCam size bütün koordinatları sistemlerinizi burada liste haline gösterecektir. Ve siz parçanıza uygun olanı buradan seçerek sıfır olarak onu tayin edebilirsiniz. Şu an e, ilk parçamızda yüzey seç komutunu kullanacağım. Yüzey seç diyorum. Dönme merkezini seçtim. Bu sefer iç yüzeyi seçelim. İç yüzeyimi seçtim. Ve bakın sağa doğru Z yönüm, yukarı doğru X yönüm bana verdi. Ve buna son dediğim zaman gördüğünüz gibi burada sıfırımız oluştu. Şimdi sıfırımız tamam. Artık sıra nerede? Keseceğimiz malzemenin stoğunda. Bunun için malzeme sınırlarını tıklıyorum. Malzeme sınırlarını tıkladım. Bakın program bize dört tane seçenek sunuyor. Değer, de, değeri kullanırsak eğer, şöyle göstereyim size. Ee, değerde biz stoğumuzun toplam ölçülerini veriyoruz. Yani tamamen modeli aslında referansı almıyor. Siz komple ölçüleri veriyorsunuz değerle. Geldim buradan çarpıya bastım, çıktım. Malzeme sınırlarında ise sizin ya parça üzerinden tıklayarak bir zincir oluşturmanız lazım ya da daha önceden belki SolidWorks ortamında malzeme sınırı olarak tanıttığınız bir sketchiniz vardır. Bunu tanımlayarak stoğunuzu oluşturabiliyorsunuz. Bakın malzeme sınırları tanımlaya tıkladığım zaman zincire tanımlama butonu çıkıyor karşıma. Buna çarpıya bastım, çıktım.
Bir diğer yöntem ise Model üç D. Model üç D'de tek yapmanız gereken gelip parçayı seçmektir ve parçanın o anki görüntüsü neyse size onun şeklinde stok model verir. Bakın direkt modeli seçebileceğiniz bir kısım çıkıyor. Silindir ise malzemenize, yani modelinize referans alarak size stok oluşturur. Yani programa diyebilirsiniz ki parçamın sağ tarafından beş milimetre offsetli paylı olsun, dış kısmından iki milimetre offsetli olsun gibi modeli referans alarak stok oluşturma şansınız var. Şimdi silindir yöntemini kullanalım bu parçada. Silindir diyorum. Tanımlaya tıkladım. İlk önce bakın yapmanız gereken burada parçayı seçmek. Geldim buradan parçama tıkladım. Parçam renk değiştirdi ve etrafında bakın yeşil bir çizgi belirdi. Bu yeşil çizgi benim stoğumun sınırları. Aşağıda offsetler kısmıyla da bu stoğun sınırlarını büyütme, küçültme şansım var. Diyorum ki sağdan bir milimetre offsetli olsun. Bakın sağ değerim düzeldi. Diyorum ki soldan yirmi milimetre olsun. Bakın sol kısım genişledi. Ve dışarıdan da sıfır nokta beş milimetre paylı olsun dedim. Bazen bizim bu dışarıda gördüğümüz yeşil çizgi ihtiyacımız olabiliyor. Özellikle ana spindle çizerken lazım olabiliyor. Ee, bu durumlar için biz bunu sketch halinde programa ekleyebiliyoruz. Bunun için tek yapmamız gereken aşağıdan C A D model ekleye tıklamak. C A D model ekleye tıkladım. Bakın az önce gördüğümüz yeşil sınırlar artık sketch olarak parçamın üzerine eklendi. Ve geldim buradan onay verdim. Tekrar onay verdim. Malzeme sınırımız tamam. Şimdi sırada mengene var. Mengenede bakın ana spindle ve ikinci hanede iki tane unsur var. Buradaki seçeneğiniz, e, tamamen sizin tezgahınızın özelliklerine bağlıdır. Yani eğer tezgahınızda sadece tek ana spindle varsa tek ana spindle'ı seçmeniz gerekiyor. Bazı tezgahlarda biliyorsunuz back spindle kabiliyeti var. Yani ana spindle'da parçanın bir tarafını işleyip back spindle'daki çene gelip parçayı kavrayıp diğer tarafını parçanın işleme kabiliyeti vardır bazı tezgahlarda. Eğer böyle bir tezgahınız varsa iki tane, e, spindle çizmeniz gerekiyor. Aynı çizmeniz gerekiyor. Ama sizin klasik torna tezgahınız varsa burada sadece ana spindle'ı belirtmeniz yeterli. Şimdi bizim parçamız zaten çift taraflı işlenmeye müsait değil. Tek tarafta her şeyi zaten bitirebilecek durumdayız. O yüzden ben bu parçada sadece bir ana spindle tanıtacağım. Geldim buradan ana spindle'a tıklıyorum.
Bakın, zincire tanımı diye karşıma bir şey çıktı. Şu an için tanımlayabileceğim ortada bir sketch'im yok. Demek ki benim buradan çıkıp ilk önce bir ana spindle'ımı çizmem gerekiyor. O yüzden menümü geldim kenara aldım. Şöyle parçamı da birazcık küçültelim. Ve geldim buradan Solidworks ortamını kısmına tıkladım. Düzlemlerime bakıyorum. Şuna, şu an bakın Plane bir benim tam sketch'imi çizebileceğim ortam. Geldim Plane bire tıkladım. Yukarıdan sketch'ime tıkladım. Ve clamp'ımı çiziyorum. Burada dikkat etmeniz gereken tek nokta, clamp'ın mutlaka malzemeyle kesişiyor olması lazım. Eğer clamp'ınız malzemeyi kavramıyorsa, yani kesişmiyorsa, bir sonraki işlemde, yani ana spindle'ı tanıtırken program size izin vermeyecektir. Ana spindle'ı görmeyecektir. O yüzden mutlaka ana spindle'ın malzemeyle kesişiyor olması gerekiyor. Geldim buradan, doğrusu bunu kullanmayalım. Şöyle yapalım. Şunu kullanalım. Geldim şöyle bir tane dikdörtgen bıraktım. Şöyle basitçe hemen bir ayak çizelim. Ve sonra burada önemli olan nokta bu ayağın mesafesi. Geldim. Duruma göre tabii ki bunun yeri değişecektir. Eğer hani bir boru gibi malzeme sürgü usulü çalışıyorsanız sizin için tabii ki önemli olan ne olacaktır? Şu ayakla malzemenin başlangıcı olacaktır. Ama eğer sürgü usulü çalışmıyorsanız e, parçanızı baştan ya da sondan ayağın mesafesini tanıtmanız çok fark etmeyecektir. Geldim ben ayağımın kenarını seçtim. Parçamın son kısmını seçtim. Ve diyorum ki burası on milimetre olsun. Diğer kısımları da ölçülendirelim. Şu an olduğu gibi bırakıyorum değerlerimi. Ve geldim buradan sketch'ime onay verdim. Mutlaka onay vermeyi unutmayın. Çünkü bir komut açıkken diğer komutu kullanamazsınız. Geldim buradan onayımı verdim. Ve şimdi sıra nerede? Penceremi geri aldım. Ana spindle'da. Ana spindle'ıma tıklıyorum. İlk önemli nokta bu ana spindle'ımızın ayaklarının nereden parçamızı kavradığıdır. Bakın burada mod denilen bir kısım var. Ayaklarımız dışarıdan mı kavruyor, içeriden mi kavruyor çenelerimiz? Şu an için bakın ana spindle'ımız nerede? Parçanın dışından kavruyor. Geldim dışarıdan işaretledim ve ardından zincire tanımlaya tıklıyorum.
Tek elemanlar eğri seçiliyken geldim ana spindle'ımın bir kenarını seçtim. Sonra oto seçimden sabit Z'ye tıklayarak bütün seçimi yaptırdım. Ve geldim buradan onay verdim. Bakın ana spindle'ım tanındı artık SolidCam tarafından, yanına küçük bir işaret geldi. Program numarasını buradan değiştirebilirsiniz. Yüzey toleransımı sıfır nokta sıfır bir bıraktım. Ee, mutlaka bu değeri minimum sıfır nokta sıfır bir kullanın. Ee, genelde programda default değer onda bir gelecektir. Onda bir kullandığınız zaman yüzey kaliteniz çok düzgün çıkmayacaktır. O yüzden minimum yüzde bir olarak bu yüzey toleransını mutlaka kullanın. Şimdi sıra hedef modelde. Hedef modelde ise iki tane yöntemim var. Kesit dersem program parçamın kesitinde ne görüyorsa, yani parçayı kestiğimiz zaman kontürleri neyse onun şeklinde bana skeçler, zarflar oluşturmakta. Zarf dediğim, dediğimde ise parçam, e, program parçamın iç ve dış bütün hatlarını bana skeç halinde vermekte. Geldim buradan zarfa tıkladım, hedef modelime tıkladım, tanımlı üç D model diyorum ve geldim buradan parçama dokunuyorum. Parçamı bakın seçtim, Solid bir göründü, onay verdim. Şu an program zarfımızı oluşturuyor. Bakın parçamızın etrafında işlemeye yardımcı skeçlerimiz oluştu. Geldim buradan göster diyorum. Hedef modelimi de bir kez daha görelim. Yani parçamız işlendiği zaman bu halde olacak. Geldim buradan tekrar onay verdim. Aslında parçamın tanımlanması bitti. Ama isterseniz parça ayarlarını değiştirebilirsiniz. Bu parça ayarları yukarıdaki C A M ayarlarımızın parçaya adapte edilmiş halidir. Burada işte neleri bulabilirsiniz? G-code klasörünü tanıtabilirsiniz. Stok güncellemesinde takım yüzey toleransını belki default olarak onda bir değil de yüzde bir, binde bire değiştirebilirsiniz. Bunun gibi seçeneklerimiz yer almakta. Başka bir şey yapmıyorum. Kayıt ve çık dediğim zaman artık parçamızı SolidCam ortamına geçirmiş olduk. Bakın burada SolidCam ikonunu görebilirsiniz. Ve yukarıda bakın burada görüntü ikonlarım var. Şu en baştaki X Z ve şuradaki Cam Torna izometrik, artık Torna'da kullanacağım görüntü ikonlarım. Ve işler üzerine gelip sağ tuş ekle dediğimde tornalama, delik delme, vida açma, kanal açma gibi bütün torna operasyonlarımı artık görebiliyorum.